Herkese merhaba. Bugün gerçekten çok kritik, hatta biraz da can sıkıcı olabilecek ama mutlaka bilmeniz gereken bir konuyu masaya yatırıyoruz. Devletin geçmişe dönük başlattığı tapu satış denetimlerine. Eğer son yıllarda bir ev, arsa, dükkan sattıysanız veya almayı düşünüyorsanız lütfen arkanıza yaslanın ve dikkatle dinleyin çünkü bu konu sizi doğrudan ilgilendiriyor. Gözünüzde bir canlandırın. Yıllar önce yaptığınız bir ev satışı ile ilgili bugün kapınıza vergi dairesinden üzerinde adınızın yazdığı resmi soğuk bir zarf geliyor. Kulağa bir kabus senaryosu gibi geliyor değil mi? Ama bu artık binlerce insanın yaşadığı bir gerçek. Peki ama neden? Gelin bu işin aslı neymiş? Neden böyle mektuplar gelmeye başladı? Hep birlikte bir bakalım. O mektubun neden geldiğini anlamak için aslında hepimizin bildiği, duyduğu, belki de normal karşıladığı o çok yaygın alışkanlığa bir mercek tutmamız lazım. Hani şu meşhur aman canım herkes böyle yapıyor lafı var ya, işte bütün hikaye orada başlıyor. Yıllardır tapu devirlerinde ne yapılıyordu? O yüzde dörtlük tapu harcını daha az ödemek için evin gerçek satış fiyatı yerine onun çok çok altında olan belediye rayiç bedeli gösteriliyordu. Yani ev beş milyona satılıyorsa tapuda belki bir milyon gösteriliyordu. Ve evet, bu herkes böyle yapıyor bir şey olmaz denilerek adeta bir kural haline gelmişti. Ama size kötü bir haberim var, artık o devir kapandı, oyunun kuralları kökünden değişti. Çünkü devlet artık bu durumu çok ama çok sıkı bir şekilde araştırıyor. Ve işin en kritik noktası da tam olarak burası. Maliye tam beş yıl geriye dönük olarak bütün işlemleri inceleyebiliyor. Evet, yanlış duymadınız, tam beş yıl. Yani siz iki bin yirmide hallettik bitti dediğiniz bir satış yüzünden bugün kapınız çalınabilir. Ve sakın o kadar satış içinde beni mi bulacaklar diye düşünmeyin. Çünkü bu denetimler artık eskisi gibi rastgele, kura çeker gibi yapılmıyor. Maliyenin elinde artık öyle güçlü bir teknoloji var ki, gelin neymiş bu teknoloji bir görelim. Tanıştırayım, MEVA. Bu devletin yeni süper silahı. Yapay zeka destekli, adeta dijital bir dedektif gibi çalışan bir sistem. Tek bir amacı var, tapuda düşük gösterilen bedelleri tespit edip vergi kaybını önlemek. Peki bu dijital dedektif nasıl çalışıyor? MEVA şunu yapıyor. Sizin tapuda beyan ettiğiniz rakamı alıyor, sonra gidiyor banka hesaplarınıza, kredi bilgilerinize, internetteki emlak sitelerine, o bölgedeki benzer evlerin satış fiyatlarına, eksper raporlarına bakıyor, bütün bu verileri saniyeler içinde karşılaştırıyor. Eğer sizin beyanınızla piyasa gerçekleri arasında dağlar kadar fark varsa, sistem hemen kırmızı alarm veriyor ve o tebligat mektubu yola çıkıyor. Yani kaçış neredeyse imkansız. Peki, diyelim ki sistem sizi yakaladı ve o mektup kapınıza geldi. Ne olacak? Gider farkı öderim, olur biter diye düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Gelin o küçük harçtan kaçayım derken başınıza ne kadar büyük bir dert açabileceğinizi şimdi kalem kalem görelim.
Bakın, olay sadece o eksik ödediğiniz harcı tamamlamakla bitmiyor. Hayır hayır. Devlet diyor ki önce o eksik harcı senden alırım. Sonra beni kandırmaya çalıştığın için bu eksik harcın yüzde yirmi beşi kadar da vergi ziyası cezası keserim diyor. Bitmedi. Satışı yaptığın günden bugüne kadar geçen her ay için aylık yüzde dört buçuk gibi devasa bir de gecikme faizi uygularım diyor. Yani o küçücük harç bir anda bir çığ gibi büyüyüp devasa bir borca dönüşebiliyor. Ve aman dikkat, burası çok ama çok önemli. Ben sattım kurtuldum veya ben aldım satıcı düşünsün diye bir dünya yok. Tapu harcı alıcı ve satıcıdan yarı yarıya alındığı için devlet bu ceza ve faizlerin tamamından ikinizi de sorumlu tutuyor. Yani vergi dairesi alıcının da satıcının da kapısını çalabilir. Ve sıkı durun, riskler gelecekte daha da artacak gibi görünüyor. Şu anda mecliste görüşülen bir yasa teklifi var. Eğer bu teklif yasalaşırsa o yüzde yirmi beşlik vergi ziya cezası tam dört katına, yani yüzde yüze çıkacak. Bu da demek oluyor ki devlet bu konuda ne kadar ciddi olduğunu ve gelecekte hiç taviz vermeyeceğini net bir şekilde gösteriyor. Tamam, buraya kadar tabloyu biraz karanlık çizdik, farkındayım. Ama eğer size böyle bir tebligat geldiyse veya geçmişte böyle bir hata yaptığınızı fark ettiyseniz hemen panik yapmayın. Neyse ki kanun size durumu düzeltmeniz ve bu ağır cezalardan kurtulmanız için bir kapı aralıyor. İşte o kapının adı pişmanlık. Vergi Usul Kanunu'nda yer alan bu düzenleme adından da anlaşılacağı gibi ben bir hata yaptım, devlet beni tespit etmeden önce kendim gelip hatamı düzeltmek istiyorum demenizi sağlıyor. Buradaki kilit nokta şu, vergi dairesi incelemeyi başlatmadan önce sizin harekete geçmeniz. Pişmanlıktan yararlandığınızda ne oluyor? Gidip eksik harcı ve pişmanlık zammı denilen makul bir faizi ödüyorsunuz. Peki en büyük avantajı ne? O korkutucu yüzde yirmi beşlik vergi ziyaı cezası var ya, işte o tamamen ortadan kalkıyor. Bu ödenecek tutarı inanılmaz derecede düşüren gerçekten çok önemli bir fırsat. Dahası haklarınızı da bilmeniz lazım. Yargı kararları çok net. İspat yükü vergi dairesindedir. Yani idare, internette bir ilanda bu fiyatı gördüm diyerek size ceza kesemez. Elinde sizin banka hesabınıza yatan para gibi o satışın gerçek bedelini gösteren somut, çelik gibi sağlam bir delil olması gerekiyor. Bu da size her zaman bir savunma hakkı tanıyor. Peki, tüm bu stresli süreçlerle, cezalarla, faizlerle hiç uğraşmamanın yolu ne? Gelecekte yapacağınız alım-satımlarda başınızın ağrımaması için ne yapmalısınız? Cevap aslında o kadar basit ki. Tek bir kelime: şeffaflık. Kendinizi gelecekte korumanın tek bir yolu var. Tüm belgelerinizin aynı dili konuşması. Banka dekontunuzda ne yazıyorsa, satış sözleşmenizde ne yazıyorsa, tapudaki beyanınızda o olmalı. Gerçek satış bedeli neyse o. Bu tutarlılık sizi gelecekteki her türlü denetimden ve cezadan koruyacak en sağlam kalkandır. Sakın unutmayın.
Sonuçta her şey gelip bu basit soruya dayanıyor. Bu kadar gelişmiş takip sistemleri, bu kadar ağır cezalar varken o herkesin yaptığı eski yöntem artık bir kurnazlık değil, adeta üzerine bastığınızda patlayacak büyük bir finansal mayına dönüştü. Unutmayın, bu yeni dönemde doğru olanı yapmak sadece bir yasal zorunluluk değil, aynı zamanda kendiniz ve paranız için vereceğiniz en akıllıca karar. Peki siz bu riski gerçekten almaya değer mi?